Şekilde D1 paralel D2'dir. Verilenlere göre Z kaç derecedir? Şimdi burada şu şekle dikkatle bakarsak bununla ilgili bir kuralımız vardı hatırlarsanız. 2x artı 2y aynı yöne bakıyor. Toplamı diğer yöne bakan Z açısına nedir? Eşittir kuralımıza göre. Burada iki parantezini alırsanız x artı y eşit z. Bizden istenen buydu. Diğer taraftan şu şekle dikkat ederseniz bu şekilde de şurada 2x artı 4y artı şu açımız 4x artı 2y ve artı 75 toplamı 360 derece idi kuralımızda. Buradan 2x, 4x, 6x, 4y, 2y toplamı artı 6y eşittir 360 eksi 75'ten. Burayı 6 parantezini alalım biz. X artı y eşittir. 360'tan 75'i çıkartırsak 285. Biz burada x artı y'nin iki katını bulmamız için burada her iki tarafı kaça bölelim? 3'e bölelim. 3'e böldüğümüzde 2 parantezinde x artı y eşit olacak. 285'i 3'e bölerseniz 95. Bu da bizim aradığımız 2x artı 2y z açısıydı. O halde z kaç derecedir burada? 95 derecedir.